Zeus'un manavından herkese merhabalar. Ben Anıl. Yeni videoda karşılayayım. Bugün sizinle birlikte ne oynuyorduk? Ha, Madmax oynuyoruz <laughs> arkadaşlar. Hemen o videoyu bitirdim. Bu videoya başladım. Bir dakika falan geçti aradan. Hemen şurada uçuyoruz abi. Magnopopus'umuzla. Magnopop'umuzla. Magnopus, Magnonopus, Magnopus, Magnaopus. Abi bunu hiç söyleyemeyeceğim ben ya. Uf ne çarptı. Pıçink diye. Çink mi ne öyle bir ses çıktı. Abi köpek ne durumda onu merak ediyorum ben. Uf ah, tamam. İyi olmuş biraz köpek. Abi araba çok güzel ya. Abi cidden araba çok güzel. Belki siz sevmemiş olabilirsiniz bilmiyorum ama benim için çok güzel. Hadi başka bir göreve daha başlayalım arkadaşlar.
Hey, man!
Öbür video yaklaşık 40 dakika mı ne olmuş tam emin değilim.
Help me gather all this scrap. Huh? I'll fashion a harpoon.
Yani öyle. Ne yapıyoruz abi? Telefona bakıyordum da dinlemedim de.
We'll gain entry into
Scrap var abi burada.
We also
Oha burada bir sürü, yani hep tüm scrapları topla diyor kısacası bize. Şurada scrap. Ha şurada da varmış. Ne kadar scrap'ımız olacak? Sağ tarafta geri kalanlar. Abi niye aşağı indim ki ben şimdi ya? Allah abi. Araba sesi mi geliyor bana mı öyle geliyor abi? Sanki araba sesi duyuyorum. 123 sko.
Just junk and parts.
Yeah, Jack tickets.
Parçalara filan ihtiyacımız var.
Not here.
Öyle bir şeyler diyor.
Not here at all.
Burası güvenli mi? Öyle bir şey tam anlamıyorum.
It's just for
Tam anlamıyorum. Huhu. Hadi zıplayalım. Huhu. Nereye gidiyoruz abi? Arabayla gideceğim ben. Binemiyor muyum? Abi oraya kadar yürüteceğim beni ya. Ühü. <laughs> Sanki gerçek hayatta ha. Jack tip ne ya? Kulaklık mı alacağız? Kulaklık almamız lazım. Abi. Ya hep oyunlarda öyle şeylerden nefret etmişimdir ya. Hep yapamamışımdır. Jack tip ne abi? O ne ya? Jack tip neydi onun adı ya? Real Craft'ta vardı. Adı neydi onu unuttum.
This harpoon will be very useful.
Ne deniyordu onlara? Bekle. Önce abi su içelim mi? Lıkır lıkır iç.
Abi şu soldaki şeylerin de çizimleri çok tatlı olmuş ya. Hadi doldur. Çarpı abi. Heh, doldur. Lıkır lıkır iç beni. Doyamazsın tadıma. Lıkır lıkır iç beni. Hangisi neyin de o ya? Hangi su firmanın reklamıydı hatırlamıyorum. Bir daha doldur. Dolduramıyoruz. Bitmiş her zaman gibi. Ama oyunu kapatıp açıp doldurmaya kalksam bence doldurabilirim. Ne kadar da güzel takla atan bir erkek. Şeyi aldım diyor jack tipi. Ha, vay, modifikasyon alırım bir daha. Harpoon, harpun candır, geri sayacağım beyler. Başka ne alıyoruz? Onu da al abi. Al abi al. Abi teker teker bunları bana göstermene gerek yok ya, ben ciddiyim ya.
Just say you can't. She'll need nitrous. I know how, but
Bizim nitro'ya ihtiyacımız var dedi.
the parts.
You just get it. It'll be easy with a harpoon.
Yes.
Harpunla kolay olacak dedi.
War boys are out there. And if we don't weaken their numbers,
Scrotus'un çocukları buradalarda yani, onun
and the Magnum Opus.
Right?
köpekleri.
Let's do it.
Onun çalışanları gibi bir şey oluyor işte. Onun askerleri. Harpoon burada abi. Tamam abi. Ben garaja girip daha alabileceğim bir şey var mı? Abi şu animasyonu biraz daha hızlı yapsanız olmaz mıydı ya? Ya büyük ihtimalle yoktur ya.
One would like to commence the sacred work.
Arabaya biniyoruz abi. Bin abi arabaya. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Those metal monsters? Scrotus War Boys put them up to Marcus Well.
Şu şeyleri yok edeceğiz. Ne deniyordu onlara, unuttum.
Damage up front, but it should work.
Nasıl şey harpunu kullanıyoruz abi? Onu da öğretseydin ya bana keşke. Harpoon nasıl kullanılıyor ha? Nasıl ateş edeceğim? Şöyle mi abi? Fire harpoon. Ha. <laughs> Araba uçacak ya. Şu kötülük level'ı 5, onu düşürmeye çalışıyoruz. Oha, yarısı gitti neredeyse. Sadece bir tane şey yok ederek. Demek ki çok az varmış. Bunu da yok edince 3'e gidecek herhalde.
Tear it down!
Oha abi, araba takla attı. Oyun bug'ları. Şuraya da bir ele geçir. Oha! Burayı da bir ele geçirebilir miyim abi? Seni harpunla almak istiyorum. <laughs> La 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 la. Hadi yürüyüşe çıkalım. <laughs> Oha! Nereye gitti?
Aşağı uçmuş abi. Ben onun daha loot'unu alacaktım. Ha burada.
Lie low here.
Scrap 14 scrap geldi. Tamamdır abi. Abi hadi. Abi şunlar hold değil de sadece basma, basılı tutma değil de sadece basma olsa olmaz mı abi ya? Abi. Hı, tamamdır. Başka var mı? <laughs> Çok eğlenceli ya. La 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 la. Piçu. Bir şey çıktı mı adamlar? Çok uzakta neyse. Girelim şuraya abi. Çam çam da arabayı, çum çum da arabayı tamam. Fuck you. Ha, ölmüş abi. Tamamdır. Scarecrow'ları yok et görev. Ama ben buradan scrap toplayacağım. Çok mantıklı değil mi? Çok mantıklı. Tabii ki de çok mantıklı. Ya bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ciddi anlamda PlayStation'da render yapmak çok zor abi. Bilgisayardaki iki katı kadar uzun sürüyor. Video yüklemesi de aynı süre. Video yüklemesi tam değil de videonun işlenmesi çok uzun sürüyor. Videonun işlenmesi yaklaşık bir saat sürüyor. Videoyu da renderlamak böyle bir kolla ciddi anlamda çok zor oluyor. Yani kolum bozuk değil, kolla çok zor oluyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini size vermiş olmak istiyorum. PlayStation'a render yapacak filan arkadaşlar için. Uf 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 uf. Ciddi anlamda çok zor bir şey. SHAREfactory kullanarak ben render yapıyorum. Zaten okuma kısmında
Better use the harpoon for this.
Piçu. Abi taklaya geldik. Taklaya geldik. Abi birazcık tamir etsene ya. Tamir et piç.
No, we scout it out.
Nereye gideceğiz abi? Oraya gidecekmişiz. Tamamdır. Yeter bu kadar. Çum çum. Araba çok yavaş kalkıyor. Abi ben yavaş kalkan arabalardan nefret ederim.
What's the purpose of these tanks?
Hiç sevmiyorum yavaşlığı. Yavaş insanlardan da çok nefret ederim hem de.
To be refined and
Ve kendim de bazen <laughs> yavaş olabiliyorum. Ama sadece o benim YouTube video çekerken oluyor. Bilmiyorum neden. 3 yıldır bu işi yapıyorum ama hala tam akıcı konuşamıyorum. Dikkatim çok kolay dağılıyor kısacası. Dikkat eksikliği gibi bir şey var bende. Şurada sniper var abi.
Let's see.
Zoom abi. Nasıl zoom yapılıyor? İşte böyle.
War crier.
O göründü.
Gates defended.
Warcrier. Şurada sniper vardı abi. Daha uzaklaştıramıyor muyum? Tamam. Warcrier. Tamam abi. Başka bir şey yok herhalde. Olsaydı görürdü yani diye düşünüyorum. Abi var. Var, ben bulamadım abi. Nerede? Ha, şurada abi. Ha, ben de sniper nerede diyorum.
It's not That's all.
Binokulars'ı kapatalım hadi.
Camp is light defenses. I'll deal with them before anything.
Işık. Elim, sniper'ı etkisiz hale getir dedi abi. Abi sol tarafa gitmemiz gerekiyor ama bunu biliyorsun değil mi araba? Abi bu ne biçim lastik ya? Beni koysan o lastik yerine daha iyi giderim. Vallahi daha iyi giderim ya. Scrap var, scrap. Ha ben yanlış yöne gidiyormuşum zaten. En başta doğru yöne doğru gidiyormuşum ben. Burada bir tecavüzümsü olay olmuş. Abi o nasıl scrap olabiliyor ya? Scrap'ın Türkçesini bilmiyorum. Var mı ki? Vardır mutlaka da. Hadi gidelim oraya Osman. Götür beni Osman. Bundan sonra ben Çumçuma Osman diyeceğim. Ya da Çumçuma bir ad koyalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Çumçum'un adı ne olsun? Abi at şunu. Uf. Uf, tecavüz. Çek. Çek Çumçum. İşte bu.
It's clear.
Çumçum.
Now the gate.
Bazen sesi çok kalın oluyor bu adamın ya. Neden bilmiyorum. Bazen ciddi anlamda sesi çok kalın oluyor.
Tank is feeding the flamethrower.
Geri doğru çekeceğim abi. Geri doğru çekilmemesi çok kötü ya. Uf. Biz tekrar kazandık gibi bir şey dedi. Şunu harpunla çekelim abi. Oha. <clears throat> Abi nasıl o kırıldı öyle ya? Kendiliğinden patladı bildiğin. Geçersin sen buradan. Şu parça yok olabilir mi? Hadi yok ol. Tamamdır. Geçer ya. Ben geçerim abi bunu buradan. Geçer.
Oyun geçmeyi engellemiş. Abi baksana orada ne kadar yer var. Hala geçilmiyor. Baksana abi. Neyse. Arabadan indim. Ne yapacağım? Zıpla. Fly aç. Haydi adamım. Haydi. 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 Çek arabayı geri ya. Hadi bin hadi. Çek şunu geri. Arabadan atladı adam ya. Neyse. Warcrier. Bu bağırdığında yaratıklar daha güçleniyordu. Neydi abi? Fuck you. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz yavru kurtsunuz. Ha, bufflanıyorlar ha, bufflanıyorlar. Azıyorlar yani. Heh, tamamdır abi.
Now stop making.
Tamamdır. Şu scrap'ı da collectlememiz lazım. Tamam abi. Şimdi. Nasılsın kardeş? Ha, kırayım mı? Kırayım mı? Ha, kırayım mı? Kırayım mı? Kırayım mı? Kırayım mı? Pukum. İşte amele sümüğü gibi böyle yapışırsın.
Ark is gone.
Şurada bir şey vardı. Daha bitmemiş olması gerekiyor gibi bir şey dedi. O şurada bir şey var. Ne var abi? O fotoğraf rotate. Seni özledik gibi bir şey dedi. Biz seni özledik, geri dön dedi abi.
Will I ever come back?
Hiç geri dönmeyeceğim dedi abi. Bak ayak ne kadar güzel <laughs> gidiyor. Neyse. Of. Çok yoruldum. Götüm ağrıyor.
The storm is rising.
Yani çok samimi konuşuyorum biliyorum arkadaşlar. Hadi vur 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 vursana amına kodum, vur vur. Öncelikli işim şunu öldürmek. Hadi öl, tamamdır. Sen de öleceksin yavru kurt. Sıçmık gibi yapıştı o da. Ne yapacağız? Burada scraplar var. Oha! Aa, sesimi duyamıyorum. Yehu! Sesimi duyamıyorum.
Oley. Oley, sesimi duyamıyorum. Ne kadar güzel ya. Siz... Evet, devam ediyoruz. Yehu. Video 15 dakika olmuş şu anda, onu öğrendim. Şöyle şuraya gidiyoruz. Koş, Allahu Ekber. Bana niye oraya git diyor onu anlamıyorum ben. Buraya gitmem daha mantıklı. Abi buraya içinden nasıl kum geçebiliyor şuranın ya? Şu delikten geçer anlarım da. Allahu Ekber. Oha. Sıçmık gibi yapıştı adam bildiğin. Sıçmık gibi yapıştı ama öyle böyle değil. Efsane ve sıçmık. Oha, ayağın mı kırıldı senin? Su içi geçer.
Him again.
Gene o diyor da oraya biz daha gitmedik oyun. Senin gibi bug'lı oyun. Allahu Ekber. Ha, yapışmadı bu sefer sıçmık gibi. Scrapları alabilir miyim? Abi neymiş bu kum fırtınası ya? Sesimi duyamıyorum abi.
What do you want?
Oil pump'ını. Ne istiyorsun yavru kurt? Burada çeviremem artık ya.
Straight. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready.
Ne diyor bilmiyorum. <laughs> Ciddiyim ama ne dediğini bilmiyorum. Hoppa. Oha, ne oldu abi? Niye ekran bu kadar siyah? Yukarıda birileri var abi. Hep bağırıyorlar her zaman gibi. Hello. I am the fucker. I am the motherfucker. I want to fucking you. Fuck you. Wreck machine. Oha, kaç kişisiniz lan siz? Siz adam mı oldunuz la? Adam mı oldunuz la siz? Adam mı oldunuz la? Adam mı oldunuz? Adam mı oldunuz? Adam mı oldun lan sen? Adam mı oldun? Adam mı oldun oğlum sen? Adam mı oldun? Adam mı oldun? Adam mı oldun sen? Adam mı oldun? Ha, tecavüz ettiler. Ha? Teke tek gel lan. Teke tek gel. Teke tek gel. Abi işte bu. İşte bu. Böyle sikerler yavru kurt.
Destroy the pump.
Pump'ı yok edelim haydi.
There's no reason for them to come back.
Ne yapacağım abi? Şuraya gidelim. Şu insiciyi çarp abi, çarp. Abi kanser olma, tamam, ha tamamdır. Çing çang. Şimdi abi fuel can bulmamız lazım bir yerden. Şuralarda vardır kesin. %90 orada kapısı kapalı çünkü. Ama burada scrap olacağı için buraya gidiyorum.
Abi Scrap'a yumruk atan tek Türk, tek benimdir ya. Scrap'a yumruk atan başka var mıdır? Yoktur ya. Hadi çık yukarı yavru kurt. Buradan çıkamıyor musun sen şimdi? Şöyle, şöyle yapsam. Vay. Ne güzel de zıplıyor.
Feels
Tam bir kuğu gibi. Piçiu. Oha. Hulk mısın oğlum? Oha. Cidden. Cidden öyle kapı kimse atamaz yani. Ya Hulk olmalısın ya da bir Marvel kahramanı yani. Başka bir şansın yok öyle bir şey ol. Oha. Nükleer bomba attık ya. Abi <laughs> bildiğin nükleer bomba ya. Bir benzin nükleer bomba gibi ya. Böyle bir benzin pump'ından o kadar çok şey olur mu ya? %50 mi? Bir scrap mı kaldı? Nerede o scrap? Ha tamam. %100 diyor şimdi. Adam olacaksın. Ha, 3'e düştü şu an. Magnum Opus'a geri dön diyoruz. Magnum Opus. Buradan gidecek bir yer yok mu ya? İlla beni başa mı döndüreceksin? Ha şuradan varmış. Ağlayacaktım abi. Ay, benden çok üşenen yoktur ya. Ciddi anlamda üşenmedi üstüme. Üşenmeye bile üşenebiliyorum bazen. Çok üşengeç biriyim. Ha, hadi Zeppelin. Hadi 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 hadi. Hadi. Heh, tamamdır. <laughs> Çok güzel ya.
Now to begin my work.
There's something needs doing before we turn back.
But we've got all we need. Why
Magnum Opus için, Magnum Opus için çalışmamız lazım diyor. Seni anlıyorum diyor.
Secret reasons.
Senin gizli şey deniyor. Gururum buna öyle bir şey. Tam nasıl anladım ama nasıl Türkçesini söyleyeceğimi anlamadım. Türkçedeki o kelimeyi anlamadım. Nereye gidiyoruz abi? Westerlander'la görüş diyor. Abi ne yapıyorsun sen ya? Fantezi yaşıyor araba kendi kendine. La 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 la. Hadi tamir et çumçum. Yukarı çıkacakmışız. Hadi. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni burada?
Stay with the car. I do this.
Arabada kal diyor. Ben bunu tek başıma yaparım diyor.
Never mind. Never mind the old black.
Finger and his sacred quest.
O siyah parmaklıyı merak etme diyor. Ne var burada çok merak ediyorum. Ha, bu pezevenk var. La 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 la. Ah, bir kupa daha kazandım, oley. Hep bronz kupa veriyorsunuz. Hiç platin kupam yok ya. 12 level mı neyim? Hiç platin kupam yok.
Letter of blood.
Öf, sıkıldım. Vay. Neye verelim abi? Oo, ne kadar şekil hareket ediyor. Bu ne abi? Sen suya veririm bir tane. Canı arttırmak için vermem. Bu ne? Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum abi. O olabilir belki. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Benzin oyun zaten pek istemiyor bizden yani. Daha çok scrap çıkmasını sağlıyor abi bu. Tamamdır. Confirm. Abi ne oldu? Tecavüz mü yaptı <laughs> etti adam bize? Abi oyun bug'ı bak. Saatte mi ne kolundaki şeyde böyle bir bug var galiba ya da kırık. Ya kırık da olabilir şu an yeni adıma. Abi grafikler bok götürüyor. Cidden bok götürüyor grafikler. Piksel pikselden abi ne bekliyoruz biz burada? Benim bir tuşa basmamı mı bekliyorduk? Ciddi misin? Evet arkadaşlar, bu videodan da buraya kadar. Daha çok <laughs> Madmax gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelmesini daha az gelme, her şartta gelecek gibi bir şey şu anda, öyle düşünüyorum yani. Daha az gelmesini istiyorsanız istemiyoruz gibi bir şey diyeyim yorumlara yani, öyle bir şey. Daha az gelsin deyin ya da. Evet arkadaşlar, bu videodan da buraya kadardı. Sen kalın, hoşça kalın.